Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. İki bankolu Adana programı çalışmam bitmiştir. Bankolarımın ikisine de güveniyorum. Yarın AGF'de ne çıkarlar bilmiyorum ama duruma göre bakacağız. Şimdi altın ilk ayağından itibaren başlayalım yorumlarımıza diyeceğim de. İlk iki ayak zaten altılıyı bayağı bir paraya çevirebilirler. Şöyle bir baktığımızda zaten altın ilk ayağı handikap 15 bir koşuyla karşı karşıyayız. Burada benim favorim Ekürülerden 2 numaralı Narlıca Güzeli. Bugün için farklı bir performans sergilemesini bekliyorum. Bunu başaramazsa 1 numaralı Sin, 3 numaralı Sundom, 4 numaralı Cülük, 7 numaralı Burla. Burada ilk etapta düşündüğüm isimlerdir. Şu Prince of Turks galiba geçen yarışı kazanması bekleniliyordu. Bunu başaramadı. Bugün için kuponlarımızda o ismin de durması hiç de fena olmaz. 9 numaralı Pride of Turks burada en son tuttuğum isim. 2, 1, 3, 4, 7, 9. Altının ikinci ayağına da handikap 16 bir koşu koymuşlar. Burası da karman çorban gibi geldi bana. Benim favori ismim 2 numaralı Güven Ağa. Daha sonra 1 numaralı Sabır Bey. Bu iki isim çok ön planda tuttuğum isimler arkadaşlar. Daha sonra bir çizgi çiziyorum. Tabii ki burada sürpriz sonuç çıkabilir. 3, 7, 4 ve 6 numaralı isimlerden bu sürprizi bekliyorum. Şimdi altının 3. ayağına geldik ve burada ilk bankom var. Bilmiyorum ne olur ne biter ama yani bu Adana Hipodromu'nda koşmuş olduğu son 3 koşusunu aprantisi Mustafa Kemal Kumbasar ile koşan ve en sonda Adana Meydan'da bir altıncılık gerçekleştiren Pırıl Kız benim burada ilk banko ismim. Son koşusu fena değildi. Yarışı kazanan oğlum Bülent'in bayağı bir yakınlarında yarışı bitirdi. Demek ki at artık kıvamını buldu ki Ahmet Çelik dekler olmuş üstüne.
Ahmet Çelik böyle bir maiden koşularda uzun süreç içerisinde meydandan çıkmayan atlara da pek bineceğini düşünmüyorum. Bindiğine göre muhtemelen bu koşuyu kazanmaya yakın bir isim olduğunu düşünüyorum. Benim ilk bankom. Altının dördüncü ayağına geldiğimiz zaman da burada favorim yine Ahmet Çelikli 4 numaralı Punch Mahal. Son dördüncülüğü gayet başarılıydı. Bugün kendi seviyesinde koşacak isimlerin arasından sıyrılıp yarışı kazanma ihtimali olabilir. Daha sonra İbrahim Bekiroğulları'nın antre etmiş olup da Vedat Abiş'in binmiş olduğu 3 numaralı Nart'ın Kılıcı en ciddi rakibidir. 6, 5, 7 daha sonra tuttuğum isimler. Buradaki koşuda koşan isimler birbirlerine çok denk isimler arkadaşlar. Hangisi gelirse gelsin bu atın burada ne işi var demeyelim. Gerçekten kimin kazanacağını merak ettiğim koşulardan bir tanesi. Altılının 5. ayağını kısa tuttum. 5 numaralı Güvendik. Vedat Abiş ile benim favori ismim ki yine İbrahim Bekiroğulları'nın antre etmiş olduğu bir ismi Vedat Abiş deklare olmuş. Ben tahmin ediyorum zaten ya 4. ayak ya 5. ayak. İkisinden birini muhtemelen içeri atabilir. Eğer bunu beceremezse Ahmet Çelik'le 7 numaralı Kösef bayağı bir formda. 2 defa üst üste de yarış kazandı. Belki üçüncüsünü de kazanabilir. Daha sonra da 8 numaralı Aşkartay diyorum arkadaşlar. Burada 6 numaralı Özbatı'ya bir çizgi çizmek istiyorum. Mustafa Özdemir ile bu koşuya katılıyor. Pardon, Muhammed Özdemir ile bu koşuya katılıyor ve apranti indirimiyle koşuyor. Burada her an ters bir koşu gerçekleştirebilir. Altının son ayağında da ikinci bankom var. Yani bu mucize kız artık bir mucizeyi bıraksın. Bu koşuyu kazansın bence. Çünkü bu grubun çok üstünde olduğunu hepimiz gayet net biliyoruz. Yani grup 2 dişi tay denemesinden tutun da kısa vade grup 2'lerine kadar bütün koşularda başarılı yarışlar koştu. En son Sakarya koşusu ikinciliği gerçekleştirdi. Kumda da bu isme bir koşu göstermişler. Bence nefes yönünden de kendini toparladığını düşünüyorum. Vedat Demir ile bugün bu koşuyu lehine çevirmesini bekliyorum. Benim Adana Hipodromu'ndaki güvenmiş olduğum ikinci bankom. O koşuda 20 boy startta kalmıştı. İnşallah startta kalma alışkanlığı yoktur. Çıktığı gibi belki de bu koşuyu kazanabilir. Rakip olarak tek bir rakip tutuyorum. 8 numaralı Toros Kartalı. Gene Vedat Abiş deklaresi, İbrahim Bekiroğulları'nın deklare ettiği bir isim. Çok çok sürprizleri 2 numaralı Serin Çocuk burada değerlendirmeye alınabilir. Ama yarın pek sürprizle çıkacağını zannetmiyorum bu ismin. Ama ben Mucize Kız'ın yani starttan düzgün çıkarsa bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Çünkü daha önceden de böyle startta kalma bir problemi vardı. Ama grup uygun, inşallah düzgün çıkar. Çıkmazsa zaten başımız ağrır. Herkese iyi geceler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.